Sevgili izleyiciler, bugün PwC Türkiye Vergi Bölümü Kıdemli Danışmanlarından Kemal Oktar'la beraber sigara ve alkollü içeceklerdeki ÖTV artışını ve genel olarak ÖTV uygulamasını konuşuyor olacağız. Kemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri Ankara ofiste görmek bizim için de güzel.
Evet, bizim için de değişiklik oldu. Güzel bir deneyim şu an. Şimdi Kemal Bey, yılbaşında tabii bir artış söz konusuydu sigaralarda. Böyle bir artış daha önceden belli miydi? Nasıl böyle bir şey gerçekleşti?
Evet, belliydi aslında. 2011 yılında bir Bakanlar Kurulu kararıyla sigaralarda uygulanan ÖTV oranları %69'a çıkarıldı. Ancak birdenbire vergi artışı sektörün tepkisinin yanı sıra enflasyonda da önemli bir artış etkisi yaratacağı düşünülerek o artışın 31.12.2012 tarihine kadar %65 oranında uygulanması, doğal olarak o tarihten sonra da %69'a çıkarılması öngörülmüştü. Bir değişiklik daha olmuştu geçen yıl. 2012 yılının Haziran ayında 6322 sayılı kanunla Bakanlar Kurulu'na bir yetki verildi. Sigaralarda mevcut o anda uygulanan vergilere paket başına 58 kuruş daha ek bir vergi getirme konusunda yetki tanındı. Ancak yıl sonuna kadar Bakanlar Kurulu böyle bir yetkiyi kullanmadı. Nihayet yıl sonunda 1 Ocak'ta yürürlüğe giren 2012'ye 4116 sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla sigaralar için iki farklı düzenleme yapıldı. Birincisi, vergi oranı %69 yerine %65.25 olarak belirlendi. Yani uygulanan vergi oranında 0,25'lik bir artış öngörüldü. Biraz önce belirttiğim o 58 kuruşa kadar ek vergi alma yönündeki yetki de paket başına 9 kuruşluk ek bir vergi alınması suretiyle 1 Ocak'tan itibaren oran ve tutarlar belirlenmiş oldu.
Vergi böylece tabii beklenenden daha az artmış oldu.
Çok doğru. Aslında hiçbir şey yapılmasa %69 oranı uygulanacaktı. Halbuki 65.25 olarak belirlendi. Hatta puro ve sigarillolar için %40 bir vergi oranı öngörüldü.
Aslında bu sigaralarda yapılan düzenlemeler pek çok firma tarafından fiyat artışına, fiyat aralığını ayarlama sürecine soktu. Aynı zamanda peki alkollerde de bir artış söz konusu mu? Bu konuda ne yorum yaparsınız?
Evet, alkollü içecekler için de o bahsettiğim 6322 sayılı kanunla şöyle bir uygulama öngörülmüştü. Her yılın Ocak ve Temmuz aylarında 6 aylık üretici fiyat endeksindeki artışa bağlı olarak alkollü içkilerde uygulanan maktu vergi tutarlarının artışı öngörülmüştü. Ve uygulama 1 Ocak 2013'te başlayacaktı.
Ocak ayında Türkiye İstatistik Kurumu 6 aylık üretici fiyat artış oranını %2,70 olarak belirledi. Bu açıklamayı Ocak ayının 3'ünde yaptı. Kanuna göre açıklamanın yapıldığı gün bu artışlar yürürlüğe gireceğinden 3 Ocak'tan itibaren bütün alkollü içeceklerdeki maktu vergi tutarları %2,70 oranında artmış oldu.
Şimdi tabii ÖTV konusunda daha başka artış duymadık henüz. Ama pek çok da mal var bu kapsama giren. Bunlardan birkaç örnek verebilir misiniz?
Tabii örnek vereyim ama galiba örnekler pek akılda kalıcı olmayacak.
Tabii.
247 adet mal var ÖTV kapsamında.
Çok fazla. <laughs>
Evet. Kanun koyucu da bunları böyle tek tek saymaktansa gruplamayı düşünmüş.
Hı hı.
ÖTV kapsamına giren malları 4 farklı listede belirlemiş.
Hı hı.
Dilerseniz o listelerin içeriğinden konuşursak daha kalıcı olabilir.
Evet, daha güzel olur.
Bir sayı listede umulacağı gibi petrol ürünleri, akaryakıtlar, LPG, doğalgaz, madeni yağ, solvent gibi mallar yer alıyor.
Hı hı.
Ve verginin asıl ana kaynağını bu bir sayı liste oluşturuyor. İki sayılı listede taşıt araçları var. Otomobiller, kamyon, kamyonet, otobüs, minibüs gibi, motosiklet gibi karanakil vasıtaları bununla yetinmiyor.
Hı hı.
Uçak, helikopter gibi hava vasıtaları, hatta yatlar, kotralar, motorlu tekneler, jet skiler gibi deniz vasıtaları da iki sayılı listede yer alıyor. Üç sayılı listede bugün de biraz bahsettiğimiz tütün mamulleri, alkollü içecekler ve kolalı gazoz var.
Hı hı.
Son olarak 4 sayılı listede lüks tüketim malı olarak tanımlanan mallar yer alıyor.
Hı hı. Şimdi kolalı gazoz dediniz. Bu mesela kolalı gazozun yanına mesela sade gazoz var, meyveli gazoz var. Bunlar da dahil oluyor mu?
İlginçtir, sadece kolalı gazoz kapsama alınmış.
O da tuhaf, evet yani.
Ne sade gazoz, ne meyveli gazoz, ne ayran, ne su, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Bu da biz galiba vergi koyucular kolalı gazozu pek sevmiyor diye nitelendiriyoruz.
Herhalde. <laughs> Peki lüks tüketim malları dediniz.
<laughs>
Bunlardan da birkaç örnek verelim.
Lüks tüketim malları deyince aklımıza neler gelir?
Neler geliyor?
Kürkler gelir, havyar gelir, efendim kristal eşyalar gelir.
Hı hı. Gerçekten lüks yani.
Altın, gümüş kaplamalı sofra eşyaları gelir.
<laughs>
Bunlar gerçekten lüks olan mallar ama bununla yetinmiyor 4 sayılı liste. Beyaz eşyalar, buzdolapları, televizyonlar, efendim çamaşır makineleri, mikserler, blenderlar, mutfakta kullandığımız o küçük ev aletleri, bunlar da var. Hatta bununla da yetinmiyor. Kozmetikler, efendim makyaj müstahzarları, bayanlar için ÖTV olduğuna göre erkekleri de tabii ki düşünmüş. Tıraş kremi, <laughs> tıraş köpüğü. Bunlar da ÖTV kapsamına giren mallar. Tabii ki bunların lüks olup olmadığı tartışılabilir.
Aslında bir dönem şey vardı. Okullarda satranç takımları bile ÖTV'ye dahil olup olmadığı konusunda böyle tartışmalar vardı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Çok doğru, bir ara öyle bir tartışma yaşadık. Şimdi 4 sayılı listede 9504 tarife pozisyonu dediğimiz bir pozisyon var.
Oyun makinaları diye başlıyor.
Hı hı.
Oyun makinesi deyince aklımıza ne gelir? İşte bilgisayar oyunları, atariler, kumar makinaları, belki tilt makinaları gibi elektronik aletler gelir, değil mi?
Evet.
Evet, bunlar var kapsamda ama onun kapsamında hiç akla gelmeyecek satranç takımları, okey takımları, okey taşları, tavlalar, tavla pulu, tavla zarı, bilardo masaları, bilardo ıstakaları, topları, hatta bilardonun numaratörü dahi bu 4 sayılı listede oyun makinaları grubunda.
Buraya var.
Doğal olarak biz oyun makinesi deyince bunların kapsama girip girmeyeceğini bilemiyoruz. Ama gidip tarife pozisyonu itibariyle baktığımızda bütün bu mallar giriyor. Bana ilginç olan şu gelmişti. Biz biliyorduk teknokratlar olarak onun içinde satranç takımlarının olduğunu ama 10 yıl sonra halkımızın satranç takımlarında ÖTV de varmış denmesi benim için ilginç oldu gerçekten.
Hı hı. Aslında bunun da bir sebebi belki hani ÖTV'nin çok da iyi bilinmemesi insanlar tarafından. Aslında siz dediniz hani listelerde bunlar açık bir şekilde yazılı, yani yer alıyor ama çok da açık anlaşılmıyor galiba, değil mi?
Çok doğru, çok doğru. Listelere bakıyoruz, diğerleri diyor. Neyin diğerleri olduğunu söylemiyor.
Diğerleri hiç, evet.
Onu bulabilmemiz için gümrük tarife cetvelinin geneli hakkında fikir sahibi olmamız gerekir. Tabii ki çok teknik bir mevzuat. Uluslararası mal tanımlama sistemi olan kombine nomenklatürün Gümrük Müsteşarlığı, Gümrükler Genel Müdürlüğü tarafından uyarlanmış Türk Gümrük Tarife Cetveli var.
Hı hı.
Onun içinde 5000'den fazla mal tanımı var. Gerçekten çok teknik bir düzenleme. İşin erbabı olmayanların oradaki malların ne anlama geldiğini biraz önce verdiğimiz örnekte olduğu gibi çözümlemesi oldukça güç.
Zor, evet. Aslında hani bunda bir diğer etken de gün içerisinde biz bir sürü mal alıyoruz ve bunların fişleri, faturaları oluyor. Bunlar da ama genelde ÖTV gösterilmiyor. KDV daha çok gözüküyor.
Evet.
Bu konuda ne söyleyebilirsiniz?
KDV'ye çok alışkınız.
Evet.
Çevremizde her aşamada KDV'yi görüyoruz. Çünkü KDV mal ve hizmetlerin imalatından veya ithalatından tüketim aşamasına kadar her safhada uygulanıyor. Doğal olarak biz de tüketiciler olarak aldığımız malların yanındaki fişlerde, faturalarda KDV oranını, tutarını, miktarını görüyor. KDV ile bir göz ve kulak alışkanlığı ediniyoruz. Ama ÖTV böyle değil. ÖTV malların sadece imalat veya ithalat safhasında bir kez alınıyor. Ondan sonraki aşamalarda ÖTV olmuyor. Doğal olarak tüketiciler imalatçıdan veya ithalatçıdan mal almayıp perakendecilerden mal aldığı için onların ÖTV uygulaması söz konusu değil. Dolayısıyla düzenleyeceği belgede ÖTV gösterilmesi de söz konusu değil. O nedenle ÖTV'ye gerçekten yabancı kalıyoruz.
Hı hı.
Hani ara sıra böyle basında, radyo, televizyonda ÖTV ile ilgili haberler çıkmasa bir an unutacağız neredeyse ÖTV olduğunu, değil mi?
Neredeyse.
Peki bir anlamda şey de diyebilir miyiz? Vergi idaresinin işine geliyor bu durum.
Çok doğru. Bu tespitiniz çok doğru.
Değil mi?
Şöyle ki ÖTV'de böyle 1-2 puan artışlar, 10-15 liralık artışları mazur gösterebiliyor vergi idaresi. İşte binek otomobillerindeki %37 oranı %40 yaptık diyor. Ya işte 3 puan artar mı artmaz mı çok fazla tartışmıyoruz. Ama olayın arka planını gözden kaçırıyoruz aslında. Binek otomobillerinde örneğin %130'a kadar varan ÖTV oranları var. Bir de geçmişte tartışmalarında izledik. ÖTV KDV'nin de matrahına girdiği için böyle bir kar topu gibi büyüyerek tüketicilere yansıyor.
Hı hı.
Örneğin motor silindir hacmi 2000 santimetre küpün üzerinde bir araba aldık diyelim. 70 bin lira olsun bunun fiyatı.
Hı hı.
70 bin liranın aslında 10.677 lirasını KDV olarak devlete veriyoruz.
Hı hı.
Bitmiyor. 33.530 lirasını ÖTV olarak devlete veriyoruz. Yani 70 bin liranın 44.200 lirasını devlete veriyoruz. Bize araç satan 25 bin lirasıyla yetiniyor bunda. Gördüğümüz gibi ÖTV gerçekten arka planda oldukça yüksek oranlar ve tutarlarla idare edilen bir vergi mahiyetinde.
Hı hı. Hı hı. Peki vergi oranları bu kadar yüksek ise ÖTV'den devlet ne kadar gelir elde ediyor? Bir yorum, evet tahmin, evet öyle.
Evet, tahmin edeceğiniz gibi oldukça yüksek devletin ÖTV gelirleri var.
Hı hı.
2013 yılı bütçe kanununa göre bu yılki vergi hasılatı 347 milyar olacak diye bütçede bir tahmin öngörülmüş. Bunun 83 milyar lirasının yani %24'ünün ÖTV'den alınacağını hesaplıyor.
Hı
121 milyar lirasının KDV'den alınacağını hesaplıyor. KDV en yüksek vergi geliri elde edilen vergi türü, %34 vergi gelirleri içindeki payı. Hemen peşinden de ÖTV geliyor. %24'ü de vergi gelirlerinin ÖTV'den kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu iki verginin bütçeyi kurtardığını söylemek kolay bir tahmin olacak.
hı. Evet Kemal Bey çok güzel yorumlar yaptınız. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. ÖTV gerçekten çok bilinemeyen bir vergi.
Hı hı.
Sizlerle sevimli halde bir şekilde anlatabilirsek izleyicilere gerçekten kazanmış olacağız diyebilirim.
Teşekkür ederim. <laughs> Bir sonraki programda yine önemli bir konuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.